Diyoruz yayına, canlı yayınla birlikteyiz yine sevgili izleyiciler. 12 Ağustos 2025 tarihinde Sakarya'da yol kenarında Kemal Bey'in ve Sümbül Hanım'ın 24 yaşındaki kızlarının şüpheli ölümünü konuşuyoruz. Neden şüpheli diyorum? Çünkü bu yönde bir soruşturma ve inceleme yapıldığı için de bu ifadeleri kullanıyorum. Hatta gizlilik kararı var bazı detaylarla ilgili olarak. Şimdi İrfan Bey, ben sizinle
Gizlilik kararı yok. Dosyada gizlilik kararı yok. Açık bir dosya. Normalde trafik kazası olarak geçti.
bazı her soruşturma gizlidir İrfan Beyciğim. Her soruşturma hukuken gizlilik kararı yok, soruşturma gizli.
Tabii canım. Kesinlikle gizli.
Bakın
Bazı gizlilik kararı yok dosyada.
şimdi bakın gizlilik kararı yok ama soruşturmalar gizlidir. O yüzden o ifadeyi kullandım.
Kesinlikle tabii canım. Yani.
Tamam, o yüzden. Şimdi İrfan Bey bana olay gününü, şimdi bir gidiyorsunuz geliyorsunuz, kimliğini işte sizin kimliğinizi saklıyor falan vesaire. Ondan sonrasını bir anlatır mısınız lütfen?
<clears throat> Ben Yalova'ya gidiyorum. Yalova'da konuşma kayıtlarımız da WhatsApp'ta var zaten. Neredesin diyor. Ben toplantı anının fotoğraflarını çektim. O da bir programda konuşan bir kadın vardı, sırtı dönük.
Evet.
Onun evindeydi. O da yerde halının fotoğrafını çekti. Ben de buradayım diye.
Hı hı.
Sonra yine birkaç işle, editörlük işleri gibi işler gönderdim. Onları yaptım. O kız oturduğu anda, o kadının evinde oturduğu anda. Sonra biz geldik. Ben geldim. Çay içtik. Karpuz yedik. Gidiyorum dedim. Beni Gazi Paşa'ya götüreceksin dedi.
Antalya'ya annemin babamın yanına.
He, Gazi Paşa'ya sen götür dedi.
Siz ne zaman döndünüz eve? Yani en son yani bir gidip geliyorsunuz ya, çünkü annesiyle konuşuyor, Sümbül Hanım'la konuşuyor o arada. Kaçtı?
Yani güneş batmak üzereydi. Yani
Sizi ne zaman aradı kızınız?
Saat 5'i 10 geçe falan konuşuyordum hala.
5-10 geçe.
Daha gelmemişti İrfan o zaman.
Bilmiyorum.
yo, akşam böyle güneş batmaya yakındı yani.
Peki.
Tam ben,
Siz daha sonra geliyorsunuz. Annesine de diyor ki Antalya'ya geleceğim anne. Paramı alacağım geleceğim diyor.
Aynen.
Ve ehliyetinizi de aldı.
ya onların yalanlarıyla işim yok benim.
Sen doğrusun.
Lütfen.
Tamam.
Yani o kadar çok senaryo uydurdular ki
Savun kendini.
Tamam ama bakın şimdi ben sizin doğru ya da onların
hangisine cevap vereceğimi bilmiyorum.
Hepsine ver.
doğruyu söyleyip söylemediğini bilmiyorum. Ben ikinizi de dinliyorum. Tamam mı? Şimdi devam edin lütfen.
Sonra beni Gazi Paşa'ya götüreceksin dedi. Yok ben dedim yani vücut dengem olayından dolayı bir de Konya'da işlerim vardı.
Hı hı.
Ben şeye gitmedim. Yani ben Gazi Paşa'ya gidemem. 2 gün Konya'da işim var. Sonra götürebilirim seni dedim. Zaten ben Konya'dan sonra Gazi Paşa nereden baksan 5 saat daha bir yol.
Hı hı.
Süremem dedim. İşte indin bindin sen de gitme dedi. Telefonumu sakladı. Kendisi gitti o ülke hanımlarla oturduğumuz yerde oturdu.
Hı hı.
Sonra ben buldum, yatağın altına koymuş. Aldım, arabaya bindim, hareket ediyordum. Dur ben de geleyim dedi. Ama beni de önce şeye götür dedi, hastaneye götür dedi.
Hı hı.
Saati dakikası belli zaten. Jandarma herhalde oranın kamera kaydına baktım bakmadım sonra bilmiyorum ama diğer hareketlerimizin hepsini tedessüslerden saniye saniye, sizin dediğiniz onu ben bilmiyordum. Kısaltılmış mı, daraltılmış mı?
Daraltılmış bas çalışması.
Onunla hepsine baktılar. Yani orada etmedik.
Caminin orada bir kavga ettiniz mi etmediniz mi?
Zaten kamera kayıtları net belli.
Önce siz anlatın, ben sorularımı sorayım. Bölmeyeyim sizi. Sonra ne oldu?
Kamera kayıtlarında net görünüyor zaten. Acile götürdüm. Acilde biraz sinirlendi o, tırnakları acıyormuş.
Sonra arabaya binmedi. Bir 15-20 dakika ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Hı hı.
Zaman geçti.
Hı hı.
Binmedi arabaya. Ben arabayla ileri geri, ileri geri yaptım. Yani karşı kaldırıma geçiyordu, dönüyordum.
Hı hı.
Karşı şafttan geri geliyordum.
Hı hı.
Sonra yoruldum.
Hı hı.
Yani ben gidiyorum dedim. Arabaya binmeyince.
Hı hı.
Ben döndüm. Konya'ya doğru yola çıktım. Sen buradan eve gidersin dedim.
Hı hı.
Yani
Evet. Sorun oldu.
sonra beni aradı. Ağlamaklı bir sesle. Başıma ne geldi biliyor musun dedi. Ne geldi dedim.
Ne kadar bir süre gittiniz? O ne kadar yalnız kaldı İpek?
Yani kamera kayıtlarında söylemişti ama 1 saatle 40 dakika arası tam bilmiyorum. Yani 1 saate yakın herhalde.
Peki. Nerede bekledi o sırada peki İpek?
Kameranın önünde oturuyordu kavşakta.
Hı.
Yani hastaneden çıktı hiç köprünün altından o burada bir küçük bir kavşak var, oraya kadar geldi.
Hı hı.
Orada kameranın önünde oturmuş yani savcılık kayıtlarına göre ben dosyadan bahsetmiyorum ama siz sorduğunuz için soruyorum.
Peki. Peki.
Söylüyorum. Sonra beni aradı. Sonra geldim. Hiç konuşma yok, temas yok. Yine ben arabadan inmedim.
Hı hı.
Yine bindi arabaya. Sonra illa Gazi Paşa'ya götüreceksin dedi. Ben dedim ki Konya'dan ileriye gidemem.
Hiç aracınızdan inmediniz o sırada.
İnmedim.
Yani Arifiye şeyde de o merkeze de inmediniz aracınızdan.
Merkez derken?
Yani o caminin orada da aracınızdan inmediniz.
İnmedim. Ben hiç araçtan inmedim. Çünkü benim tek hedefim vardı. Yani Konya'ya gidebilecek enerji olacak kadar vakit yani. Benim bir an önce gitmem gerekiyor.
Hı hı. Sürekli sürekli arabada olduğunuzu söylüyorsunuz.
Evet.
Peki devam edin. Hı hı.
Olay bu.
Tamam. Sonra ne oldu peki?
Sonra tekrar bindik. Sonra normalde otobandan giderim ben her zaman Konya'ya. Yani o yol büyük falan. Ama o zaman şey oldu. Otobanın için şehrin içinden tekrar dönüp geri gelmem gerekiyordu. Oradan Bilecik yolu daha basitti.
Evet.
Bilecik yolundan yürüdüm.
Peki.
Sonra arabanın içinde tekrar dedi. Yani beni Gazi Paşa'ya götüreceksin. Ya dedim git Konya'daki evde kal.
Üzerindeki kıyafetleri tarif eder misiniz lütfen?
Yani fotoğrafı var zaten acilde.
Siz bana yine de üzerindeki kıyafetleri söyleyin.
Altı üstü siyah elbiseydi. Kotu da siyah, montu da siyahtı.
Peki.
Çantası pembeydi. Bir de bir şey vardı böyle. Toka gibi bir şey vardı.
Peki devam edin.
Bu. Yani zaten.
Sonra peki nasıl oldu? Olay nasıl gerçekleşti? Nasıl hayatını kaybetti?
Sonra biz ilerliyorduk. Ben inmeyeceğim, gitmeyeceğim dedi. O zaman 2 gün burada kalayım dedi. Dedim ya yürü gidiyoruz işte dedim. Durmadım yani, yavaşlamadım. Sonra kapıyı açtı, ayağıyla da ittirdi. Hatta ayak izi de vardı orada, ayakkabısının izi. Ondan sonra araçtan indi. Ben otostopla döneceğim dedi. 2 gün sonra hızlı trenle gelirim dedi. Hızlıca geri doğru ilerledi. Ben de yolun ortasındayım.
Siz daha ileride durdunuz. O geriye doğru mu gitmeye başladı?
Yani ben hızlıca kapıyı açınca durmak zorunda kaldım. Böyle ayağıyla ittirdi.
Tamam.
Durdum.
Araçtan indi. Ben otostopla döneceğim. 2 gün sonra otostopla eve dönerim. 2 gün sonra da trenle gelirim dedi.
Çantasını yanına aldı mı?
Yani çantasını bilmiyorum. Yani o karmaşa anında almıştır bilmiyorum.
O pembe çantasını neden yanına almadı?
Alıp almadığını bilmiyorum.
Bilet de alacak ya.
Araçta yoktu.
Yani çünkü hastanede o çantası var ama sizin arabanızdan inip inerken çantası yanında yok.
O telaşın içinde çantası var mıydı yok muydu bilmiyorum ama o kameranın önünde oturduğunda da çantası kolundaydı.
Peki arabada bu kadar sakin konuşmalar oluyorsa çantasını da rahat bir şekilde alabilir. Neden almadı çantayı?
Sakin olmadı konuşma. Yani ben illa beni Gazipaşa'ya götüreceğim dedi. Ben gitmeyeceğim deyince o Konya'da kafasında plan yaptı herhalde. Ne, o en son eşyalarını topladığı eve gitmek istemiyordu. Çünkü orada okul vardı. Sürekli teneffüs zili çalıyordu. Rahatsız oluyordu oradan.
Size ne kadar alacağı vardı? Sizden alacağını almak istiyormuş.
Benden bir alacağı yok. Yani o annesi babasının bahsettiği gibi nikahta şey demişti imam. Mehir hakkına yazalım 50 gram dediler. Olsun, sorun yok dedim. Bir o var.
Devam edelim, olayı konuşalım, geleceğiz ona.
Normalde de ben ona her ay çalışmadığı halde, yani son zamanlarda çalışmıyordu zaten. Ses kaydında da var. Baba ben çalışmıyorum zaten. Canım isterse gidiyorum. Canım istemezse gitmiyorum. Normal.
Başka aklımda olduğundan.
Son 2 ay hiç para vermedim ben ona. Kendi ifade, kızın bendeki ses kaydında da öyle söylüyor.
Olay anına, özür dilerim, ben dağıttım konuyu. Olay anına devam edelim. Siz arabadan indi, çantasını yanına almadı, devam etti.
Çantasıyla ilgili hiçbir bilgim yok.
Tamam, arabadan indi, kendi ayağıyla itti mi arabayı ya?
Yani aldı mı,
İneceğim mi dedi.
kapıyı itti, kapıyı açtı. Hızlı giden bir arabanın kapısı açılmaz.
Kapıyı itti. Tamam.
O açmak için kendi eliyle zorladı, yapamayınca ayağıyla ittirdi.
Hı hı.
Kapı açılınca durdum.
Peki.
Durunca araçtan dedi ki ben otostopla döneceğim. 2 gün sonra da trenle gelirim. Ben o zaman Gazipaşa'ya götür dedi.
Peki.
Ondan sonra indi araçtan, iner inmez tabii ne oluyor diye ben bir 5-10 metre ya da arabayı sağa alacak kadar ilerledim. Sağa aldım. Dörtleri yaktım. Araçtan indim. İndiğimde zaten bir 15-20 metre geride iki şeridi geçmiş birinci bariyere varmıştı. Orada kenarda bariyer vardı. Bir eli havadaydı. Bir an gördüm. Bir eli havadaydı. Bariyere çok yakındı. Böyle bir adım mesafesi kadardı. Sonra araçlar geçmeye başladı. Ben onun hizasına doğru 15 metre geri gittim. Ondan sonra bir müddet hiç görmedim zaten. O bir an gördükten sonra önümden araçlar geçtiği için bir de koyu giyinmişti zaten kendisi de. 15 metre geriye gittim. Ben öbür tarafa geçip birinci bariyere atladı. Birinci bariyere atladığımda zaten ayakkabılarını gördüm.
Siz ne kadar yanına yaklaştınız?
Yanına yaklaşmak dediğiniz.
Yani arkasından gidiyorsunuz ya. Ne kadar yanına yaklaştınız?
Ben 15 metre geri gittikten sonra onu hiç görmedim. Yani bir indi, arabadan indiğim an gördüm. Ki birinci bariyere varmış.
Ama ifadenizi arkasına kadar gittim, o bariyerlerin oraya kadar gittim diyorsunuz.
Yani bak şöyle anlat, tekrar anlatayım.
Gidiyorsunuz bariyerlerin oraya kadar. Hı hı.
Yani şu o an zaten bu olayın şeyi, programın şeyi de o. Yani o çok aile meselelerine girmelerin falan bir gereği yoktu zaten.
Devam edin, evet.
Savcılık dosyası da açık. Orada kamera, HTS kayıtları, her şey yazılı. Zaten savcı beyler Allah razı olsun çok ilgilendiler. Yani o konuyu Ben o hizaya geldik, yani bir an gördükten sonra araç geçişleri vardı. Karanlıktı zaten, orada bir lamba yok. Ben geri geri ilerledim. Geri geri ilerleyip yolun boşalmasını bekleyip karşıya geçtiğimde zaten ayakkabılarını görmüştüm. Yol ile yani normal yol akmıyordu. Böyle araçlar duruyordu. Kimi yavaş ilerliyordu, kimi aradan geçmeye çalışıyordu böyle.
Sizin arabanızdan indiğinde ayağında ayakkabıları var mıydı?
Vardı.
Öyle mi?
Tabii canım. Ayakkabısını yalın ayak mı?